Dikkat! Bu video bol bol burun çekme, düşük futbol kalitesi, tartışmalı hakem kararları, bol kavga, sayısız saçmalık. Hazırsanız futbolun en amatör haliyle yüzleşmeye başlayalım. Keyifli seyirler.
Verin vurayım da açtırayım. Kime açtırıyorum? Başladı. Aha. Aha.
Kim açıyor?
<laughs> Ama yüzün kere de vurunca. <laughs>
İki direğe birden vurdum ama.
Kimle yapıyorsun? Gel lan. Kamera.
Kırmızı var değil mi?
Yağır yanıyor. Yanıp sönüyor.
3.
Dur bir dakika.
Taş, kağıt, makas. Hay
İşte bu.
Sen bizdensin, onlar giyiyor.
Sol. Yusuf'u gazla da defansta dursun.
Yusuf mu yok? Kanka sağ kanat oynasana. Orada.
Sola baktım ama. Ben vurayım mı?
<laughs> Aynı şey bu.
Ben vurabilir miyim?
Alperen
Ya oğlum.
Ya bak bir yıl oldu. Ayağıma top değmeyecek ya.
Ha? Niye? Siz onu aldınız, biz topu aldık işte.
Evet. Oğlum böyle bir saçmalık var. Evet.
Yemek istemiyoruz ya.
Hiç fark etmez. Bir vuralım ya oğlum. Bu arada şimdiye kadar hep öyle mi yaptık lan? Formayı giyen mi vurdu?
Yo.
Yo.
Yok böyle bir şey yok.
Bir senedir böyle yapıyoruz. Kuralı. Yo. Hiç denk gelen vuruyor.
Taşa gitmez.
Tamam. Pis burun mu dayayacaksın?
Pis burun direkt.
Pis burun. Ben bir de koştum. Hazırlıksız yakalanmayın. Kanka onları vermeyin. Ver geç.
Nasıl ya?
Gitme. Aldım kanka. Bir daha. Hemen ver kanka. Çok iyi, yapma.
Duvar. Gel. Al. Bırakma, bırakma, bırakma. Çok iyisin be.
Ya şuna sağ ayak gol attırdınız ya.
Solla. Sol vurdu.
Vursana. Pardon. Daha cephedeyiz. Vur. Ya Alperen!
Benim yapacak hiçbir şeyim yok ona.
Güzel kaleci ol. Uf, bir şey var mı? Bir şey var mı? Çok kötü çarptı lan. Hemen hemen.
Ayıptır be.
Ön direğe koş kanka. Sakin. Ha cello'ya bunlar, cello'ya bunlar. <laughs> Giray. Giray çok ileride kalıyorsun kanka. Bir daha abi. Şanslı ya. Böyle bir bal yok.
Görmedim vallahi ya.
Çok sekti geldi önüne.
Son adamı takip etmiyor, uyarıyor. Son adam hep şey kalıyor.
Yusuf geri gel. Yaş. Ekrem. Oo. Oo. Pasa bak. Sen de sen de. Oğlum bırakmayın. Al kanka bizden.
Ya.
Geçmedi kanka. Oh. Aha. <laughs> Arkaya koşun.
Atak bitti arkadaşlar.
He?
Şey çalmadı.
Yok o bizim değil. Kanka geldim. Geldim solla. Yaz onu. Bu kadar oyunumuz. 5-3 mü 5-4 mü öyle bir şey. Kale. Oğlum niye garanti önemi? Oha. <laughs> Oha. Cello. Gol. Girmedi mi? İçeri düştü la. İçeri düştü la.
Vallahi değil.
Oğlum değilse de öbürünü silek bunu yazak ya. Öyle mi? Önde karşıla kanka. Bunlar buraya kadar gelmesin. Döndürmeyin, döndürmeyin. Abi döndürmeyin ya. Çok iyi. Yazdın.
Tamam.
Defans geri. Hemen girer. Oo, pas istatistiği. Var ok bu arada. Giray gördün mü solda? Önünü satıyor. Şut çok iyi. Giray soldaydı.
Görmedim ya.
Hemen ver geç. Tıklat buraya. Kale. Kalede. At son atak. Abi ben mi vuracağım? Şut vurur musun? Halı saha için. Canı verir misin? <laughs>
Ahmet düz ayak içi at.
Bırakma ya.
Lan!
Ya oğlum helal lan sana. Yok ya.
Yok oğlum.
Ya böyle bir şey yok.
Hayır ben anlamam, oyna.
Adam bıraktı, tutmadı bile.
Yok gol gol. Erkek adam tut. Kaleye gelirse bırakırım dedi.
Oh kale. Ver kale. Oo. Oğlum maçı satıyoruz ya.
Çok versatil bir maç oldu ya.
Kanka. Biz çok yeriz böyle. Elim vallahi böyle. Elim vallahi böyle. Daha devam ya. Anneni. Bırakma, bırakma. Kapat önünü. Ya devam. Kale.
Oğlum şuradan gitti.
Top var nasıl? Oğlum insana vurur gibi vurun lan.
Oğlum kafamda kamera var, siktirin gidin lan. Cello kanka sen git. Kim? Kim ileri oynuyor? Oo. Bir şey var mı? Oğlum ölme lan. Helal. Dış. Aha. Hayır, en sonundan gitti. Kanka takla atacağım lan.
Çok özür dilerim. Vallahi özür
Bari öyle takma. <laughs> Gidiyordum kafa üstü.
Topa dokunayım derken vallahi özür dilerim. Yerinde sarı kart bile yok bunda.
Kameranın üstüne gidiyordum böyle. Bir şey var mı?
İyi misin?
Bilmiyorum ki ne oldu amına koyayım.
Sana bir şey oldu mu?
Heh, tamam. Bacaklar mı eller mi bir şey dolandı orada.
Bir tek bacak yedi.
Yok ya faul. Faul yok.
Oynuyorduk. Kanka geldim, tıklatsana. 20 milyon. Çok iyi.
Pardon kanka, kontrol edemedim. Oo. Gay kafası.
Çok da güzel pas ya.
Sakin kanka ya. Oo. Çok kötü bastım ayağına. Direkt topukla bastım. Krampon olsaydı görürdüm ben. <laughs> O zaman ayağına verirdim eline. <laughs> Orta. Cello kontrol et, vur. Vur vur yapıştır. Vur vur. Heh. Fark 5. Kaç? 3 mü? Aa, ben niye 5 saydım lan? Beyler bizim defans nerede?
Çok iyi.
Onanı satayım. Kale. Aa! Sakin olun.
Sakatlık çıktı.
Çok mu vurdun lan? Ya.
Kasap gibisin kanka sırayla. Ne yapıyorduk? Birini çıkartacağız yan yana.
Bence sikiyor. Aha oğlum bunun yattığım videolar çok izleniyor. Durun açıkta bir poz verin. Ha yat yere. Ha. Doğan kırmızı kart. Doğan.
Çıkak mı? Yok oyna oyna.
Oh, daha var.
Kötüysen çıkalım. Bitti zaten.
Daha yok. Biz bu maçı nasıl kazandık <laughs> ya?
Oğlum son 10 dakika basiretimiz bağlandı lan.
Oğlum siz o kadar fazla kaçırdınız ki. Rahat 7-8 tane var.
Vurmadın. Sen önüme geçtin ya.
İyi lan.
Harbi?
Ha?
Laf diye ayağına bas.
Hiç defansa gelmedim.
Evet.
<laughs> Evet, evet diye bir de.
Ama 5 tane.
<laughs> Attım.
Oğlum senden de özür dilerim. Oğlum ikinizin de.
Ben orada kafa üstü gidiyordum, ondan korktum.
Ben topa doğru dokunacaktım.
Beynime girecekti kamera.
Kayıt açık mı? Buradan Metin Şentürk'te Sabahın Körü programına selam olsun.
Bu kesit atsak.
Metin abi gör bunu. İyi. Ayağımı. Bataryan zayıf.
Dosyalar kaydı.